Burası da araştırma kanadı. Burada beraber gül gibi geçineceğiz.
<laughs> Neyse, mutfağa yakınmış bari.
Şimdi şu yadigara bir bakalım bakalım.
Şimdi hemen mi?
Kardeşim, tuzakların vakti geldi geçti. Burada kimse bilekliğinin peşinde değil. Sen bana güven.
Umarım değildir. Ufacık bir şey ama içinde acayip bir güç var. Nasıl oluyor anlamadım.
Ben anladım. İçindeki oymaları görüyor musun?
Evet, hatta Dünya Dil Bilim arşivlerindeki bütün kayıtlarla karşılaştırdım. Ama yok.
Çünkü bu yazı dünyadan değil. Bu muhafızların dili.
Muhafızlar mı? Gerçek mi onlar?
Tabii.
Okuyabiliyor musun?
Biraz hala öğreniyorum.
Tanıdık ne var? Önemli kelimeler filan?
Ee, çiçek, muhafız, e, armağan, anahtar.
Anahtar. <laughs> Kilidi bulsaydım.
Belki lejyon bulmuştur bile.
Nasıl yani?
Bana bırakılan bilgiler net değil, parça parça. Ama kilit sanırım bir yer. Nexus adında bir yer. Kayıp bir şehir. Muhafızlar inşa etmiş. Ama bir türlü bulamadım.
Çünkü artık yok.
Yok mu? Nasıl?
Realm'deyken Çiçeklerin Şehri diye bir yeri araştırmıştım. Hatta Kambat Boğazı'nda bulduğum bir haritayla oraya gittim. Gittim ama durum güzel değildi.
Yıkık mı?
Daha kötüsü, altı üstüne gelmiş, sabote edilmiş. Yaklaşamadım bile.
Kim sabote etmiş?
Bilmiyorum. Üzgünüm.
Alfa'da yok edilmiş. Peki Omega'da? Belki orada duruyordur.
Belki ama Omega'daki ben şu Nexus'u açarsa...
Bunu Killjoy'a sormak lazım. Onu bir ziyaret edelim hadi. Al bilekliği.
Peki efendim. Brimstone, ben Harbor. Değişik bir oryantasyon oldu değil mi? Ekibine katılmak her zaman bu kadar tehlikeli mi yoksa bana özel miydi bu? <laughs> Şaka bir yana, teşekkür etmek istiyorum. Beni kurtarmak için tüm takımı tehlikeye attın. Bu unutacağım bir şey değil. Kaçakken herhangi bir insana güvenmek çok zor. Ama beni kurtarmak için girdiğin zahmeti görünce bir yerlerden başlamak gerek diyor insan. Ama bir süre daha kendi arkamı kollamaya devam edeceğim. Her şey biraz oturana kadar.